İzliyorsun sen? Ne izliyorsun? Göster bana. Göster. Hemen göster. Oo, Aybars bir zamanlar aşık olduğu kişiyi takip ettiği kişiyi izliyor. Onun peşinden koşuyordu hep. Ayaklarına kapandı resmen. Bunu da bana göstermiyor. Ver onun telefonu. Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu diyorum. Sana bu ne? Gerçekten. Bak izleyin. Bakın peşinden koşuyor. Dur beraber izleyelim. Bak. Lan izlesene. İzle lan. Ayaklarına sarılıyor arkadaşlar. Aybars'ın bir zamanlar peşinde koştuğu kişi. Misafirliğe gittik Yalova'da. Şu an İstanbul'da oturuyoruz zaten. Misafirliğe gittik Aybars. Bom bom bom. <coughs> Evet, öksürme durumu hala var. Böyle bir sorun yani. Aybars'ın birinin peşinde koşması. Tabii o hala koşar da. Kızları çok seviyor. <laughs> Kızların peşinden koşuyordu hep. Benim kuzenim İnci var. Ondan Squid Game çekmiştik. Bir kanalında orada falan. Yani o İnci'yi çok seviyor. Ver. Arkadaşlar artık bu telefonu elinden alma zamanı geldi. Güzel. Kanalıma abone olup videomu beğenip bir paylaşmayı unutmayınız.